Rüyanın hayalleri, Latif'in esprileri. Aymaz uykuda meraklı araştırır. Bilgin uyarır, anlatır doğruları. Şefkatin merhameti güçlü kurtarır herkesi. Hikmet öğretmen anlatır güzel her şeyi. İşte budur Afacanların hikayesi.
Boş duranın canı sıkılır.
Ah, canım çok sıkılıyor.
Evet çocuklar, işte böyle. Bütün canlılar birbirinin yardımına koşarlar.
Hayırdır Aymaz?
Böceklerden çiçeklere, bulutlardan gezegenlere her şey
Karadeniz'de gemilerin mi battı? Hehe.
Ne?
mükemmel bir düzende çalışır.
Gemi mi? Benim gemim yok ki.
Bütün canlılar kendi görevlerini yapar ve bunları
E o zaman belki kayıkların batmıştır. Hehe.
Ne kayığı?
yaparken hiç tembellik etmeden büyük bir azimle çalışır.
Ne diyorsun sen Latif?
Aman şaka yapayım dedim. Sen de bir garipsin bugün.
Ah, canım çok sıkılıyor.
Ne oldu Aymaz? Neden bu kadar üzgünsün?
Canım çok sıkılıyor.
Ya, neden acaba?
Bilmiyorum. Uyumayı bile denedim. Bir sağıma bir soluma döndüm. Yine de uyuyamadım.
Uyumak can sıkıntısını gidermez ki.
Ne bileyim işte. Ne yapsam geçmedi.
Hmm, çok ilginç. Bunu bir araştıralım bakalım.
Ne oldu bana böyle? Uyuyamıyorum bile. Çok canım sıkılıyor.
Heh, buldum. Yaşasın.
Nasıl yani? Şimdi bu çilek fidanlarını dikip her gün sulayıp büyütürsem her şey çözülecek mi?
Evet, öyle olması gerekiyor.
Çilek fidanı ve can sıkıntısı. Çok ilginç.
Sadece dene.
Heh, işte oldu. Dikiverdik toprağa. İnşallah işe yarar. Ah, çok canım sıkılıyor. Ha, şöyle güzelce de bir suladık.
Aa ne güzel, bir tane çiçek açmış. Durun sizi sulayayım canlarım. Yarın erkenden onlara bakmaya gideceğim. Diğerleri ne zaman çiçek açacak acaba? Yaşasın! Çok şükür. Hepsi çiçek açmış. Yakında bir sürü çileğim olacak.
Teşekkürler Aymaz.
Allah Allah, ne oldu bu Aymaz'a yahu? Can sıkıntısı bir anda geçiverdi. Aymaz, senin canın bayağı sıkkındı. Ne oldu da böyle neşeli oluverdin yahu? Hehe.
Çilek yetiştirdim.
Nasıl yani?
Meraklı benim için araştırdı. Çilek büyütünce can sıkıntısı geçiyormuş.
Hehe, olur mu böyle şey yahu?
Bal gibi de oldu işte.
Öğretmenim, öğretmenim.
Efendim Latif?
Can sıkıntısı çilek yetiştirince geçmez değil mi? Hehe.
Anlayamadım.
Aymaz'ın canı sıkılıyordu. Çilek yetiştirince can sıkıntısının geçtiğini söylüyor. Hehe.
Geçti tabii. İnanmazsan inanma.
Çilek yetiştirmenin can sıkıntısını geçireceğini sana kim söyledi Aymaz?
Meraklı söyledi öğretmenim.
Meraklı.
Şey, öğretmenim, Aymaz'ı öyle görünce çok üzüldüm. Hemen eve gidip kitaplarımdan ve internetten can sıkıntısının nasıl giderileceğini araştırdım.
Peki ne buldun meraklı?
Canı sıkılan kişi kendisine bir uğraş edinirse can sıkıntısı geçermiş.
Öyle mi?
Şaşırtıcı.
Vay be.
Bunu söyleseydim Aymaz kabul etmeyebilirdi. Annemden çilek fidanlarını istedim ve Aymaz'a getirerek çilekleri yetiştirirse can sıkıntısının geçeceğini söyledim ve geçti de.
Harika.
Harika!
Yaşasın.
Teşekkür ederim meraklı. Beni büyük bir sıkıntıdan kurtardın.
Rica ederim Aymaz. Kim olsa yapardı.
Peki insanın canı neden sıkılır öğretmenim?
İnsanın canı sıkılıyorsa bu, yeni bir şeyler öğrenmenin, yeni bir şeyler yapma vaktinin geldiği anlamına gelir çocuklar. Bu yüzden biz hiç boş durmamalı, yorulduğumuzda dinlenerek daima güzel işlerle meşgul olmalıyız.
Tamam öğretmenim.
Bence can sıkıntısını çilekler geçirir. Ah, uykum geldi.
Kanalımıza abone olmayı, alt kısma yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.